Merhaba arkadaşlar, aracımız Passat 2007. Periyodik olarak farlarını nasıl temizlediğimi size göstermek istiyorum. Şimdi başlayalım. Öncelikle ne gerekli? Diş macunu. Herhangi bir tane olabilir. Karbonat ya da kabartma tozu fark etmez. Tuz kesinlikle gerekli. Ve sadece 2 damla bulaşık deterjanı. Ayrıyetten de gördüğünüz gibi biraz kalın, keçeli gibi bir bez. Hadi şimdi karışımı yapmaya başlayalım. Tuzumuz var. 2 damla deterjanımızı koyduk. Bulaşık deterjanı. Ondan sonra kabartma tozunun bir paketin hepsi. Karbonat da dediğim gibi olabilir arkadaşlar. Farkı benim için yok. Şöyle. Tamam. Ayrıyetten diş macunu ne kadar? Göz kararı. Biraz daha. Evet, yeterli. Şimdi arkadaşlar bunları iyicene karıştıracağız. İyicene. Karıştırıyorum, bu kıvama geldi. Artık daha fazla karışmıyor. Biraz daha bulaşık deterjanı koyuyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, güzel oluyor. Evet arkadaşlar, karışım şu şekilde. Gördüğünüz gibi macun gibi oldu. Çok güzel bir karışım. Farlar kesinlikle kuru olması gerekiyor. Ondan sonra sürme işlemine başlıyoruz. Macunu ilk başta süreceğiz sadece. Evet arkadaşlar, bu şekilde sürdükten sonra yaklaşık bir 10 dakika kadar bekleyeceğiz. Her tarafı eşit olması önemli değil ama her tarafa sürülmüş olması çok önemli. Gördüğünüz gibi. Bir 10 dakika bekliyoruz arkadaşlar. 10 dakika bekledik arkadaşlar. Kuru bir bezle başlıyoruz ovalamaya. Yuvarlak, düz hiçbir farkı yok. İyicene her tarafa yediriyoruz.
Az sonra farkı siz de göreceksiniz arkadaşlar. Bu karışım gerçekten çok iyi. Çok güzel yardım ediyor. Bunu bir Rus sitesinde görmüştüm. O günden beri de yapıyorum. Gerçekten güzel de yardım oluyor. Biraz bastırmanız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Kuru olarak 2-3 dakika yaptıktan sonra arkadaşlar, şimdi biraz da ıslatıyoruz. Birazcık ıslatıyoruz. Ve aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Yine 2-3 dakika boyunca bu şekilde yapacağım. Islak bir şekilde. Arkadaşlar 2-3 dakikada ıslak şekilde yaptım. Kurumasını bekledim, birazcık kurudu. Hala şöyle izler var. Şimdi sadece yumuşak bir bezle ve suyla burayı yıkamak, ovalamak kalıyor. Başka hiçbir şey gerek yok. Şöyle biraz su döküyorum. Ve başlıyorum ovalamaya. Suyumuz da döküldü. Ovalıyorum hafiften. Ve suyumu döküyorum. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Bunu böyle 2 ayda bir, 3 ayda bir, vallahi 6 ayda bir yapsanız da olur. Ben en son ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum. Ukrayna Savaşı'ndan önce yapmıştım herhalde. Evet. Bu şekilde yine siliyoruz. Ve suyumuzu döküyoruz arkadaşlar. Bakın nasıl oldu. Bu taraf ve sağ taraf. Farkı siz de görüyorsunuz. Mükemmel. Herkese kolay gelsin. İyi şanslar arkadaşlar. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Böyle videolar devamlı gelecek.